Ülkemizde neredeyse her gün basına ve medyaya kaçak kurslardan, vakıf yurtlarından gerçekten hepimizin vicdanını kanatan, ülkemizi yasa boğan görüntüler ve acı haberler geliyor. Bu acı haberlerden en son olanı da Şanlıurfa'nın Eyyubiye ilçesi Beşat mahallesindeki kaçak Kur'an kursundan geldi. on dört Haziran günü bu yurtta kalan Abdulbaki Dakak, Dakak'la ilgili haber bütün medyaya yansıdı ve çocuğun cansız bedenine ulaşıldı. Bunun üzerine Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Mahmut Tanal, Diyarbakır Milletvekilimiz Sayın Sezgin Tanrıkulu'yla birlikte hemen olay yerine ve Şanlıurfa iline gittik. Bir takım ziyaretler ve bir takım görüşmeler gerçekleştirdik. Tabii gittiğimiz yerde özellikle bu çocuğumuzun, bu yavrumuzun hayatını kaybettiği yurdu, yurdun bulunduğu Başat köyüne gittiğimizde bizi gerçekten hayrete düşüren, şok eden bir takım görüntülerle karşı karşıya kaldık. Başat köyünde özellikle caminin de bulunduğu alanda, şimdi fotoğrafını göstereceğim. Şurada değerli arkadaşlar görüyorsunuz, burada bu yurtta yaş aralık, yaş aralıkları on ile yirmi arasında değişen yirmi beş otuz çocuğumuz, gencimiz burada kursta yatarak kurs görüyorlar. Burada hepinizin, özellikle iktidar milletvekillerinin, Sayın Bakan da burada, geçmişte sorumlu da var. Bakınız tabelaya bakın, Eyyubiye Belediyesi Beşat Mezarlığı. İçinde ne var? Mezarlığın içinde Kur'an kursu, cami ve avlusunda da mezarlar. Düşünün, böyle bir ortamda on yaşındaki çocuklar, yedi yaşındaki çocuklar, on beş yaşındaki çocuklar yatıyor. Her gün mezarlı, mezarlarla iç içe. Ve düşünün bu çocukların psikolojisini düşünün arkadaşlar. Böyle bir ortamda kurs gören bir çocuğumuz hayatını kaybetti. Tabii ki bu çocuğumuzun hayatını kaybetmesine sebebiyet veren hadiselerin ne olduğu, bunun bir intihar mı, cinayet mi, ne olduğu konusu adli mercilerce yapılacak soruşturma sonucunda ortaya çıkacak. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu konuda yapması gereken işler var. Değerli milletvekilleri, biliyorsunuz anayasamıza göre, şu gördüğümüz anayasamıza göre, hepsinin, hepimizin üstünde yemin ettiğimiz anayasamıza göre eğitim kurumları devletin gözetim ve denetim altında yapılır. Peki ben şimdi size gösteriyorum. Böyle bir kursu kim denetledi? Devlet adına Kim denetledi? Öyle anlaşılıyor ki kimse denetlememiş. Çünkü burada eğer bir denetim olmuş olsaydı vicdanlı hiçbir kimse bu kursta, bu yerde, mezarlığın içinde çocukların kalmasına izin vermezdi. Belli ki kimse denetlememiş. Peki iktidar olarak, hükümet olarak siz bu konulara ilişkin, özellikle kaçak yurtlara ilişkin görevlerinizi yapıyor musunuz? Yapmıyorsunuz. Çünkü biz bunu nereden anlıyoruz? Her gün bu yurtlarda çocuklarımız çığlık ata ata kimi şiddete maruz kalıyor, kimi yaşamını yitiriyor, kimi de cinsel istismarlara maruz kalıyor. Bu nedenle bugün grubumuzun vermiş olduğu önerge çok anlamlı ve çok kıymetli. Bütün gruplardan çocuklarımızın geleceği için, bu ülkenin geleceği için bu önergeye destek olmalarını bekliyoruz. Bu konuyla ilişkin hükümet olarak sizin gerçekten hatanız da var. Bu çocukların ölümünden siz sorumlusunuz. Nasıl mı? Kaçak eğitim kurumlarına ilişkin Türk Ceza Kanunu'nda düzenleme vardı. iki bin beş yılında cezayı düşürdünüz. iki bin on üç yılında Türk Ceza Kanunu iki yüz altmış üçüncü maddeyi tamamen yürürlükten kaldırdınız. Ne oldu bu yürürlükten kalkmayla birlikte bu işlerin önü açıldı. Aklına esen istediği yerde beş on çocuğu alarak ben bunlara kurs veriyorum, ben hocayım dedi ve bu çocuklar bu kaldıkları yerlerde büyük tehlikelerle karşı karşıya kaldılar. O zaman yol yakınken bir daha bu tür hadiselerin yaşanmaması için, çocuklarımızın ölmemesi için, Aladağların yaşanmaması için bu parlamentoya yirmi sekizinci döneme iş düşüyor. Bütün gruplara çağrı yapıyoruz. Gelin bu araştırma önergemize destek olun. Bu kaçak yurtlardaki sayıyı, durumu, vatandaşlar hangi koşullar altında çocuklarını bu yurtlara gönderiyorlar? Bu kaçak kurslardaki mağduriyetlerin ne olduğunu meclisimiz araştırsın. Akabinde bu sorunun çözümü için mevzuattaki eksikler ne varsa onları da hep beraber gidelim. Elimizden kayanlar, ölen çocuklar bu ülkenin geleceği. Bu çocuklardan kıymetli başka hiçbir şey yok. Bütün grupları ve meclisimizi göreve davet ediyoruz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak Şanlıurfa'da yaşanan bu şüpheli ölümün takipçisi olacağız. Ta ki maddi hakikat ortaya çıkana kadar biz bu işin takipçisi olmaya devam edeceğiz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.